Böyle bir açılış yapmak sanki yeni bir dönem başladı benim için. Aslında basit bir şey ama bir yandan da değil. Bir tık heyecanlanmış olabilirim. Duygulanmış olabilirim. Uzun bir zamandır istediğim bir şeydi ve hani karar veremiyordum. Alsam mı, almasam mı, gerek var mı? İşte telefonum da güzel çekiyor falan diyerek. En sonunda aldım. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Güzel güzel fotoğraflar da çekerim. Şu an şarj oluyor. Onun yanında neler aldığımı da göstereceğim. Ay <laughs> tuhaf oldum. Artık ses kalitesi de gayet iyi olacak. İnşallah Allah'ın izniyle. Bunun yanında neler aldım diyecek olursanız şöyle bir tripod. Şu an telefona çekim yaptığım tripod bu. Hani bunu çok iyi dediler. Ben de o yüzden almak istedim açıkçası. Ve kameramın kutusu burada arkadaşlar. Sony ZV-1 aldım. Canon'la bunun arasında çok kaldım. Canon G7 X Mark II. Ama yok dedim. Neden yok dedim? Çünkü Eda Kurt'un en son aldığı kamera, Fatma Sezişli'nin tercih ettiği kamera, Ezgi Holt'un, yani bunlar benim sık takip ettiğim ve sevdiğim YouTuber'lar. Ve 2020'nin fotoğraf makinesi bu arkadaşlar aldığım. Mesela G7X Mark II 2016'nın, G7X Mark 3 2019'un, o da yeni ama onun fiyatı bayağı bir uçuk. Hem de bu çok daha iyi diyorlar, bilmiyorum. <laughs> İnşallah öyledir. Az önce de gittim. Hafıza kartı aldım. İşte tripodumu aldım. Ve mutluyum. Birazdan yeni kameramla birlikte çekim yapmaya başlayacağız. Şarj olmasını bekliyorum. İlk defa akşam video açıyorum. İlk defa değil ama hani sırf ışık yüzünden akşamları video çekmeyi ve akşamları video açmayı sevmiyordum. Çünkü akşam biliyorsunuz iPhone'un kamera ışığı iyi değil. Ve sürekli ha şarjım bitti, ha şarjım bitecek. Telefon sonuçta konuşmaya lazım, internet kullanmaya lazım. Ben bir yandan video çekmeye çalışıyorum falan. Yetişemiyordum. Hem de arka kameradan çektiğim için kendimi de göremiyorum. O yüzden hadi bakalım. Minnoşum burada şarj oluyor. Ay minnoşum, minnoşum canım. <laughs> Güzel şarjını ol bakayım. Turuncu mu yanıyor? Evet, şu an hala turuncu yanıyor. Sen burada uyu. Egemen görmesin diye de böyle kapatıyorum. Ne yapayım? Yoksa çekse var ya, gitti gitti. Bittik yani. O an bittik. <laughs> <clears throat> Evet, kameramıza geçmiş bulunmaktayız. <laughs> Egemen de burada. Odak yapalım. Odaklıyor mu şu an bizi hiç bilmiyorum.
Evet.
İzlerken daha iyi göreceğim nasıl olduğunu. Şu an çok mu sarı gözüküyoruz? Biraz sarı gözüküyoruz sanki. Hadi gel içeri gidelim bakalım. <laughs> İstemiyor. Mutlu musun? Ben çok mutluyum Egemen. Ben çok mutluyum. Şu dudağımdaki ruju da göstereyim size. Gel gösterelim. Bir şey göstereceğim hemen. <laughs> Egemen de çok sevdi kamerayı. Çok sevdi Egemen. Sevdin mi aşkım? Fokus yapalım. Sevdin mi? Anlat duygularını. <laughs> Aa, çok sevdim de. Çok sevdim. Gel bakayım. Aldığım ruju da göstereyim size. Bugün yine Piazza AVM'den aldım. Bunları da aynı şekilde Piazza'dan almıştım. Şu ışıklarımızı yakalım. <clears throat> Şöyle bir şey arkadaşlar. Numarası bu. Heh, şöyle. Numarası bu şekilde arkadaşlar. 210 diye geçiyor sanırım. Hatta şöyle bu şekilde de göstereyim. Arkadaşlar ben gerçekten çok sevdim. Hatta bayıldım. Bunu dün değil 2 gün önce Demet'le beraber dışarı çıktık. Demoş arkadaşımla birlikte. Hep bu tarafa bakıyorum. Allah'ım, kameraya bakmam lazım. <sighs> Buraya bakacağım. Dışarı çıkmıştık. Onun da şansına indirim yoktu. Normal Flormar mağazasından aldık. O 209 numarasını kullanıyormuş. Bitmiş, tekrardan aldı. Hı. Ben de o bakarken işte bu 210'unu gördüm. Milk Chocolate diye geçiyor ismi. Çok hoşuma gitti rengi. Dedim ben bunu almalıyım. Gerçekten çünkü çok çok aşırı beğendim. O 50 TL'ye aldı indirimsiz 2 gün önce. Bugün yeni indirim başlamış ve gerçekten inanın hiç haberim yoktu. Heh, tamam. Hiç haberim yoktu. Ben 34.95'e aldım. Demet birazdan gelecek, ona söyleyeceğim. Üzülecek şimdi. <laughs> Nasılız? Wow. Ben artık 2 gün boyunca böyle gezerim. Sürekli elimde kamera. Saçma sapan şeyler çekip. Öyle gereksiz gereksiz şeyler çekip herhalde öyle gezerim yani. Odamıza gelelim, ışığımızı yakalım.
Bugün yaklaşık evde kaç saat boyunca yoktum biliyor musunuz? 2,5-4 saat boyunca falan yoktum sanırım ben evde. Babamla Egemen baş başa kaldılar. İkisi beraberlerdi. Gayet iyilermiş. Ama gel. Yaramazlık yapmamış. Uyudu zaten. Uyuyordu. Uyandı. Yemek yedi. Etli pilav vardı bugün menüde. Gel yanıma. Gel hadi sen de çık. Ay çok güzel. Çok mu güzel? <laughs> Kendini görmek güzel mi? Ellemiyoruz. Sakın ellemiyoruz. Kameramız kötü olmasın, tamam mı? Biz sürekli böyle bol bol saçma sapan şeyler çekeceğiz Egemen. Bir süre böyleyiz. Bir süre böyle boş boş konuşmalar olacak. Aa, Demet aradıysa duyamayız ama. Hafıza kartında 64 GB'lık aldım. Onların da gerçekten fiyatları uçmuş. Ben şok yani. Gerçekten ben şok. 64 GB'lığını 198 liraya aldım. Yani 200 deyin gitsin. Ya. Kafanı mı vurdun? Aşkım. Tamam. Telefon mu düşürdün? Düştü. <laughs> Seni yesinler seni. Seni yesinler. Senin dilini yesinler. Güzel mi? Güzel mi? Şu ışık da yanıp yanıp sönüyor ya. Avizem. Bir telefona bakalım Demoş aramış mı aramamış mı? Buradaymış telefonumda. Ay telefoncuğum, artık seni rahat bırakacağım. Benden kurtuldun telefoncuğum. 18.50. Artık seni rahat bırakacağım. Seni aramalara, Instagram'a girmelere. Böyle şeylerde kullanacağım artık. Ay Allah'ım yarabbim, çok tuhaf hissediyorum. Gerçekten. Arama onu, arama. Neyse yine açarım, bay bay. Bugün menümüzde ne vardı? Etli pilav, havuçlu. Biz bunu böyle havuçlu yapıyoruz. Salata vardı yanında. Şimdi. Ha? Ay, balkonun kapısı açık kalmış, kapatalım. Işığı pardon. Demet de gelemedi bir türlü, az önce aradı beni geleceğim diye ama. Bakalım bakalım. Çamaşırları babam asmış. Sabahtan beri atmıştım. Çamaşır dediğim de nevresim. Şu beyaz nevresimleri. Demet'i görüyor muyuz? Hayır. Evet. Demet aşağıda telefonla <laughs> konuşuyor. Tam da yakaladım. Bakar mısınız?
Birileriyle konuşuyor artık, bilmiyorum. Şimdi balkonu asıl böyle göstermek lazım. Şimdi nasıl çıkar bakalım. Of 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 of. Of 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 of. Telefonumda hiç böyle aydınlık ve canlı gözükmüyordu. Birdenbire ortalık aydınlandı. Bunlar da <laughs> Demet'in kalmış burada. Vay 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 vay. Şöyle çevirip de bakalım. Vay arkadaş ya, bu fark nedir arkadaş ya? Bu nasıl bir şeydir? Of, inanılmaz. Ama kendime bakmamalıyım. Kameraya bakmalıyım. Biliyorum, farkındayım. Demet gelsin, bir kahve falan yaparım. O gelene kadar kapatalım ama. Hoşuna gitmesin. Geliyor. <clears throat> Geliyor gelmekte olan.
Kameran gelmiş.
Evet.
Evet, salona giriş yapmaktayım.
<laughs> Artık sürekli böyleyiz. <laughs> Egemen, Demet geldi ha.
Ben geldim.
Neyi?
O şey var ya.
Neyi?
Yolluğu almışsın.
Ay var ya bu ayağımı bir...
Ne yaptın anlat.
Ne yapayım bugün işimin ilk günü. <laughs> Beni mi çekiyorsun şu an?
Dur seni çevireyim.
Ay bugün işimin ilk günü.
Evet.
Dün atlattım.
He.
Kira sözleşmemi de yaptım. Artık ilk kiracıyım.
Anahtarını aldın.
Anahtar teslim töreni yaptık. İş yerimde de devir teslim töreni yaptık. <gasps> Yıldızlarım.
Ev bulmak nasıl kanki? Samsun'da şu an.
İnsanın evi olması çok güzel bir şey. Samsun olmak hele ki çok harika bir şey.
Nasıl zor bulundu değil mi ev?
İsmin kadar Aslı'cığım çok zor buldum.
Evini çok zor buldu. 1+0'ı çok zor buldu arkadaşlar Samsun'da.
Evet yani pazarlık bile yapamadım. İnanın yani ev başkasına verilecek diye allem ettik allem ettik.
Dedi ki yeter ki olsun, ne olursa olsun.
Evet aynen öyle. <laughs> Ya harika, sinirlerim bozuldu şu an ya.
<laughs>
Şuraya telefonu şarj taksam olur mu?
Olur. Kimin şarjı var?
Birinin şarjı telefon yok.
Telefon yok değil mi orada?
Acil takmam lazım, sisteme gireceğim.
Bu mu sözleşmen?
Evet.
Neyse bilgilerim vardır. Göstermeyeyim.
Evet. Yayın yasak.
<laughs>
Kişisel verilerin korunması kanunu kapsamında. Oo kankacığım ne yemek yaptın? Ne yemeğin var?
Ya kanki ya etli pilav.
Ay evet.
Sever misin?
Ben onu var ya alana kadar atla karayı seçtim. Çok önemli bir belge. Egemencim. Peki neden evin içinde bordo renk ruj? Anlatsana biraz.
Dışarı çıktım ben. Bir sürü iş güç hallettim.
Nereye gittin?
Bunu aldım, tripodu, hafıza kartını aldım.
Aa evet.
Ya.
Bu senin rujunun bu arada 210 numarası. Ne oldu?
He.
Çek diyor bak. Tamam dur seni de çekelim. 210 numarası 35'e düşmüş. 50'den.
Biz zaten 40 almıştık onu.
50'ye aldık.
40 aldık. 50'ye mi aldık?
Kız 50 50. 50'den düşmüş.
Ben bir ruja 50 lira mı verdim?
Evet. Şöyle eğelim.
Ay kankacığım ben şundan kendime koyabilirim.
Ha? Hoşuna gitti mi? Bakıyor musun sen?
Baba.
Ha? Öyle olmaz. Kapatıyorum o zaman. Tamam kapatıyorum o zaman. Şu an Egemen yaramazlık yapıyor arkadaşlar. Yaramazlık yapanı kapatıyoruz. Demet az önce gitti arkadaşlar. Şimdi de ben edite başlayacağım. O yüzden de bu videoyu burada sonlandırıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video çok değişik bir <laughs> video oldu. Ben ne çektim bilmiyorum. Yani deneme türü bir şey oldu diyebilirim. Bundan sonra artık bu kamerayla çok güzel vloglar çekeceğiz inşallah sizinle birlikte. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir dahakine görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın.